Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Kerem'le birlikteyim.
Merhabalar arkadaşlar.
Kerem'i biliyorsunuz, İ K T Performans'tan e, arkadaşım. E, sağ olsun çok güzel içerikler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Bugün böyle bir vlog kıvamında sizlere yine içerik oluşturacağız. Vlogumuzun konusu e, benim aracımın e, şanzıman yazılımı ile alakalı daha fazla teknik bilgi verecek. Çünkü mod iki yazılımla alakalı çok soru geldi. E, abi işte ne yapmamız lazım, downpipe yapmak zorunda mıyız, işte fart sesini nasıl alırız ya da e, mod bire göre farklılıkları nedir, daha, daha da mı hızlı vites atıyor, daha mı çok devir çeviriyor gibi. Şimdi bunları hem bir soru cevap yapacağız, hem de onun haricinde şu anda sizin de yolu gösteren kameradan baktığınız gibi aracımın anlık olarak e, bilgileri var.
Şöyle göstereyim.
Timinginden tutun, ondan sonra basınç değerlerine kadar, intake değerlerine kadar. Bunların üstüne de bir aracım ne kadar sağlıklı böyle bir konuşması yapacağız. İşte timing nedir? E, intake değerleri ne olmalı? Bunları da Kerem bilgilendirecek. Kerem aynı zamanda bir e, mühendis. Kendisi aynı zamanda araç yazılımları da yapabiliyor. Bu tarz gizli özellik aktivasyonları, şanzıman yazılımları dışında. Bunu da bilgisini vereyim.
Evet abi, çok güzel anlattın vallahi yani.
<laughs> Yani genç yaşta gönül verip de bu noktalara kadar gelmek de güzel bir başarıdır.
<laughs> Bana bir şey kalmadı. Teşekkür ederim abi düşüncelerin.
Ufaktan başlayalım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, benim aracım üç yüz sekiz beygirdi.
Tabii.
Sonra üç yüz kırk beygir bir setup yaptık. iki C R Performans'tan Ümit Hocam'la birlikte. Ki zaten içeriklerde çektim bunlarla alakalı. Ee, birçok takipçimi bilgilendirdim. Şimdi bu değerler yükseldikçe işte basınç açarak mı bu işlem yapılır? Ee, ki zaten G yirmide basınç açmak tek başına bir e, değer yükseltme unsuru değildir.
Hı hı.
Bu aracın sağlıklı yürümesi için neler yapılmalı? Etanol neden yükseltiliyor? İşte üç yüz sekiz beygirken E on yeterliyken üç yüz kırk beygirdeyken benim aracım niye E otuz kullanmak zorundayım?
Evet.
E yirmi beşin üstünü beslediğimde araç neden kendine geliyor?
Hı hı.
Bunları da bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir de bunun yanında arkadaşlar, şimdi E yirmi beşler, E otuz beşler konuşulurken bu iş daha farklı nasıl aslında etanolün o değerine yaklaştırılır? Ben <laughs> yakın zamanda Sakarya'ya gittim bir kimya fabrikasına. Ee, yeni bir ürün e, formülize edildi. Kendi aracım üstünde denedim. Şu anda aracımda çeyrek depo bu yakıttan var. Ee, hem de bu log verileriyle uyguladığımız bu değerin e, uyup uymadığını, aracımı sağlıklı yürütüp yürütmediğini de göstermiş olacağız.
Hı hı.
Eğer gerçekten başarılıysa, istediğimiz elde ediliyorsa, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bir depoya e, arabayı E yirmi beş yapmak için on beş litre etanol koymanız lazım. Yani altmış litre deposu var. yüzde yirmi beşi on beş litre. Çok basit bir matematik. altı litre bu formülize üründen koyduğunuzda aynı değeri elde ediyorsunuz. Biyoyakıt e, bu sebepten dolayı e, zarar vermiyor ve on beş litre etanol fiyatına göre de daha uygun kalıyor.
Tabii.
Aynen, çünkü e, yerine benzin alıyorsun. Benzinin birim maliyeti zaten düşük.
Evet.
E, baktığında da bu da, burada da fiyat anlamında uygunluk olduğu için kurtarıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu da bir denemiş olacağız. Evet, şimdi normal sohbetimize başlayalım. Introyu geçtikten sonra.
<laughs>
Şimdi Kerem, e, Mod bir ile Mod ikinin farkı tam olarak nedir dostum? Bana bunu bir anlatabilir misin?
Abi şöyle açıklayalım. E, Mod bir ile Mod ikinin arasında aslında biraz devir değişimi. Yani nasıl diyeyim? Arabanın yüksek devir çevirmesi vesaire. Biliyorsun hani birçok kullanıcı şey diyor. Ben aracıma yazılım yaptırdım ama işte arabam altı bin beş yüz devir çeviriyor.
Evet.
altı bin üç yüz devir çeviriyor. Örnek veriyorum yani değerleri. Şimdi Mod bir ile Mod iki arasında bir kere devir farklılıkları var. Mod bir sadece manuel modda altı bin dokuz yüz çeviriyorken Mod iki tüm modlarda, yani günlük D modunda da S modunda da yeni manuel modda da altı bin dokuz yüz devir, hatta yedi bine kadar çevirebiliyor. Bizim müsaademize göre tabii ki bu motor yazılımından da değişiklik gösterecektir yani. Bazı arkadaşlar kesici seviyor, bir şey seviyor. Hani customize edilebilir bir durum açıkçası.
Evet. Bir de yazılımcı çok üst devir açmamışsa o kadar yüksek devir çevirme de aracı iyi gelmeyeceği için aslında daha erken de.
Tabii. Heh, kesinlikle öyle. Bunun yanı sıra şöyle bir şey var. Vites değiştirme algoritması tamamen farklı.
Evet.
Örnek veriyorum. Çok basit bir örnek vereyim hatta. Bir vitesi sıfır nokta bir saniyede değiştiriyorken bir vitesi sıfır nokta sıfır beş saniyede değiştirebiliyor. Yani ifade etmek gerekirse daha hızlı. Mod iki, Mod bire göre daha hızlı.
Evet.
Tabii ki şanzıman yazılımımızda da yine launch control özelliği geliyor. Bu çok merak edilen bir şey işte ben launch control yapmak istiyorum. Burada bir farklılığımız yok. Mod ikide ekstra olarak Mod bire kıyasla yasal limitlerdeki egzozlu araçlarda bir fart sesi var.
Hı hı.
Sevdiğimiz bu Brap fart diye geçen.
Spor son susturucu olur, orta susturucuyu, performans susturucusu takarsın.
Aha. Kesinlikle.
Bu aslında onu destekleyen bir şey. Tamam.
Kesinlikle öyle.
Free flow sistemlerde özellikle.
Aynen. Yani yine orijinalin dışına sadık kalarak, yani orijinal duruma sadık kalarak bu geçerli bir durum.
Evet. Araç daha sağlıklı yürüsün diye yapılan işlemlere e, açıkçası sağlıklı bakıyorum.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle abi.
Diğer türlü çevreyi rahatsız ettiğinde, bağırarak e, insanları rahatsız ettiğinde bu işin çok keyfi bir boyutunun olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Kesinlikle yani. Bu da güç kazanımı anlamına da gelmiyor. Bunu da özellikle söyleyeyim. Hani benim arabam düz boru olsun, daha güçlü olayım, böyle bir şey kesinlikle yok yani.
Yok.
Öyle bir durum yok.
Doğru.
Onun dışında Mod iki ile gelen bir de şöyle bir durum var. Aracınızda eğer Comfort Plus özelliği varsa, ki bunu biz açabiliyoruz, aktif edebiliyoruz. D'deyken, Drive modundayken ikinci viteste kalkıyor araç. Ya bu da çok önemli bir şey bence. Çünkü bazı müşteriler, bazı kullanıcılar şunu önemsiyor. Diyor ki birinci vites çok kısa geliyor mesela bana diyor. Biz onu Comfort Plus'ta olabildiğince efficiency bir şekilde sağlıyoruz. Yani istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz aslında biraz.
Evet.
Bunu opsiyon olarak sunabiliyoruz. Bu tarz farklılıklar var Mod bir ve Mod iki arasında. Zaten stokla Mod iki arasındaki farkı sen deneyimlediğin için sen de anlatırsın. Hani ben de üzerinden geçeyim. Gerçekten şanzıman yazılımı bu araba için çok önemli bir kriter diyebilirim.
Kesinlikle. Ya aracın kaderi değişiyor arkadaşlar. Bakın, günlük kullanımda gidebildiği kadar alt devirlerde sizin konforunuzu bozmadan böyle araba silkeleme yapmıyor. Araç o hızda gidebileceğini bildiği için o devirde gidiyor.
Hı hı.
Vites geçişleri hızlı, esnek tepkiler, aynı zamanda kickdown tepkileri de daha net oluyor.
Hı hı.
Çünkü diğer türlü araç küçülteyim mi, küçültmeyeyim mi? Konfor moddayım zaten. Belki e, biraz basınç açarak alt devirde gitmeye çalışırım şeklinde de düşünüyor.
Kesinlikle.
Ama e, şanzıman yazılımı yaptığında gazı bir tık şöyle fazla verdiğin anda arkadaşlar bakın hop geldi.
Evet yani kesinlikle kapı.
Bu sollamalarda da aslında ekstra güvenlik unsuru yani.
Tabii ki, tabii ki hani tabii bir de şunu da ekleyeyim abi.
Yığılmıyor araba.
Çok soruluyor bu. İşte unlock işlemi gerekiyor mu şanzıman yazılımı için? Hayır. Yani aracınız iki bin yirmi beş model olur, iki bin yirmi üç olur, iki bin yirmi olur, on dokuz olur, G yirmidir, G otuzdur yine fark etmeksizin G yirmi ikidir.
Evet.
Hepsi için konuşuyorum. Böyle bir şey gerekmiyor. Unlock işlemi gerekmiyor şanzıman yazılımı için. Özellikle şunu da çok diyorum. Ya ben stok araçla şanzıman yazılımı varken başka bir aracı geçtim. Mümkün. Çünkü daha hızlı vites atıp daha çok devir çeviriyorsun.
Evet.
Bu da potansiyel olarak seni bir ön noktaya taşıyor yani açıkçası.
Tabii yakıtın da kaliteli ise dolu dolu yüz yetmiş beygir de sorayım.
Tabii.
Şanzımanın ömründen ya da herhangi bir parçasından zarar veriyor muyuz?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Bu konu aslında biraz, e, nasıl diyeyim, havada kalmış bir konu. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Şimdi bu araçlarda kullanılan şanzımanlar aslında bu araçlara ait şanzımanlar değil. Çok fazla iç teknik detayını vermeyeceğim ama hani üç yirmi için kullanılmış bir şanzıman değil.
Evet.
Onu özellikle söyleyeyim. Yani Türkiye ve Tunus pazarı için zaten bir altı üniteler üretildi.
Evet.
B kırk sekiz anlamında konuşuyorum. B on altı kodlu motorlar. Bir kere bu konuda rahat olsunlar. Yani daha iyi bir şanzıman var bu araçta. Herhangi ömründen kısaltıyor mu? Tabii ki bakım yapılmayan her şeyin ömrü kısalıyor. Bu bir gerçek.
Evet. doksan binde aslında yağının değişmesi lazım.
Yani şöyle yapılabilir. doksan ila yüz yirmi bin arasında yağdan, e, orijinal şanzıman üreticisi biliyorsunuz Z F.
Evet.
Z F'ye gidip artık Türkiye'de de şubeleri yaygınlaşıyor. Yağınızdan numune aldırmanızı tavsiye ediyoruz. Özellikle agresif kullanıyorsanız bunu kesinlikle yapın. Yani bir numune aldırıp yağın durumuna, viskozitesine, ölçümlerine bakıp gerekiyorsa değiştirip gerekmiyorsa devam edebilirsiniz yine aynı yağıyla.
Hı hı.
Zaten bunun kararını orada veriyorlar ekspertiz yaparken.
Hı hı.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama onun dışında herhangi bir şanzımanınızda ekstra yük, bir problem kesinlikle vermez. Yani bunu açık ve net söyleyebilirim. Her zaman şanzımanınızı nasıl kullanıyorsunuz o şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz.
Ve gayet net, şeffaf bir şekilde Kerem size aktardı bu durumu.
Hı hı.
Şimdi aslında bir diğer soru da <laughs> benim loglarımı alarak bir kontrol edelim bakalım yani.
Hı hı.
Şöyle üçüncü vitesi aldım.
Aynen.
iki bin.
İki de olur abi. Dolu kalsın.
Tamam.
Basalım abi. Hı hı. Şimdi şöyle ifade edeyim. Biraz <laughs>
Çantalar yanımıza geldi.
aynen. Şöyle ifade edeyim. Timingimiz on sekiz derece gördük. Ne demek oluyor bu?
Aslında bu aracın orijinal timingi yirmi, yirmi iki, yirmi üç derecelere kadar devam ediyor.
Evet.
Ee, yani ne demek istiyorum? Hani arabanın ateşleme zamanlamasından bahsediyoruz. Uygun ateşleme zamanlaması. Biz şu an bunu on sekiz görüyoruz. Niye diyeceksiniz? Şöyle bir durum var. Maalesef Türkiye'de yakıtlar kalitesiz abi.
Evet.
Yani, e, bunu hepimiz biliyoruz. Ve B kırk sekiz B on altıda düşük sıkıştırma olmasıyla bunu tolere edebiliyor. Yani dokuz buçuk sıkıştırmaya sahip bu araçlar bunu tolere edebiliyor.
Evet.
Günün sonunda baktığımızda şu an burada gördüğüm değerler güzel. Bu aracın içerisinde şu an bizim test etmiş olduğumuz bir karışım var. Ve bu karışım şöyle çalışıyor. İşte daha demin sen de bahsettin, hani bir etanole ulaşmaktansa bu karışımı kullansak nasıl olurdan bahsetmiştik hatırlarsan.
Evet.
Hani bu karışımdan aldığımız değerlere göre evet bizim arabamız yukarıya taşınmış ama çok kısa bir yerde bastık ve düşük bir viteste bastık. Tahmin ediyorum ki bu araba için yirmi timingler falan şu an uzak değil. Yani on sekiz yirmi arası diyebilirim.
Hı hı.
Şunu da bahsetmek lazım. Hani bu timing değişken mi? Evet. Yani pompa yakıtın kötüyse abi düşecektir aynen.
Düşer. Timing.
Düşmesi tabii illa ki yani birçok kriter var aslında bu timingi düşmesini sağlayacak.
Rakım değişir, düşer.
Burada neye dikkat etmek lazım? Pompa yakıtımızın kaliteli olmasına. Çünkü herkes etanol kullanmıyor abi, sen de biliyorsun. Burada şuna dikkat edeceğiz. Pompa yakıtı aldığımızda nasıl anlayacağız bu arada onu da söyleyeyim. Arabanızın gidişinde bir tutukluk, stok ya da yazılımla fark etmez. Eskisine göre daha kötü gidiyorsa bir yeri bozuldu gibi düşünmek yerine önce aldığımız yakıtı bir düşünelim.
Şunu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar.
Hı hı.
Bizim araçlar rölantide titreme yapma huyu vardır.
Evet.
Bu yakıt kalitesizliğindendir temel sebebi.
Kesinlikle. Evet. Hı hı.
İkinci sebebi de bujidir.
Evet.
E, bujiniz yeni ise yakıttan. Şimdi bu benim söylediğim katkı maddesi, yani yeni formül olan katkılı formül, onu da önüne geçiyor.
Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Ee, bu da ciddi anlamda vuruntuyu azaltıyor.
Vuruntuyu aslında aynen. Ya bu arada etanol şu an yüz beş oktan. Yani yaklaşık yüz beş yüz altı oktana denk geliyor etanol.
Hı hı.
Biz niye etanol atıyoruz? Bu vuruntu düşsün. Yani yakıtımızın kalitesizliğini kaliteli hale getirmek için, doğru yanmayı sağlamak için atıyoruz.
Evet.
Yani bu da bir dipnot olarak paylaşayım. Hani yoksa boştan yere bir etanol atma gibi bir durum yok. Buji sağlığı abi çok önemsenmiyor. Yani ben bunu çok fark ettim. Özellikle söylüyorum, yazılım yapan müşterilerime iletiyorum. İki bakımda bir bujinizi değiştirin. Hatta çok sıkıştırıyorsanız bir bakımda bir değiştirin.
E kırk sekiz gerçekten sorunsuz bir motor.
Evet.
Yani birçok markaya göre peş peşe gazlamalarda olsun, performanslı sürüşte olsun, arabayı kötü muameleye bıraksanız bile elinden geldiği kadar dayanan bir motor.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Ee, ama bu kırılmayacağı ya da bu aracın arızalanmayacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Kötü davranmaya gerek yok.
Hı hı.
Ee, hani bu dipnotu da, şu bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak isterim.
Evet, motorun kronik problemleri var. Örneğin su pompasından bahsediyorum. Bu yüz bin kilometrede, seksen bin kilometrede bir kontrol edilmesi lazım.
Evet.
İşte biliyorsunuz bunlarda su kabları var. Genleşme tankları dediğimiz su kabları var.
Evet.
Turbo ve klima için ayrı, motor suyu için ayrı. Bunlara kontrol etmeliyiz. Plastik kapaklarından kaçırabiliyor, hortumlarından kaçırabiliyor. Yani bunlar kronikler var, yok değil. Ama bu bir problem mi? Bence değil. Çünkü normal nasıl aracınıza su eklemeyi unutmuyorsanız, kontrol ediyorsunuz da bunları da kontrol edebilirsiniz.
Değil.
Hani bir problem yaşamazsınız.
Çünkü yüksek sıcaklıklarda çalışan motorlar bunlar. Genel itibariyle konuşuyorum.
Evet.
Şunu da eklemek isterim Muharrem abi müsaadenle.
Tabii ki.
Bu araçlarda şu var çok. İşte benim aracım doksan beş yüz dereceye geldi, yüz beş dereceye geldi, yüz on dereceye geldi.
Bakalım.
Ha, biliyorsun.
yüz derece şu anda bende de.
Ha, benim arabam şu an hararet mi yapıyor? Hayır. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Araçların çalışma sıcaklıkları illa doksan olmak zorunda değil. Her araç doksan doksan iki derece termostat kullanmak zorunda değil. Bunu unutmayalım.
Evet.
Fabrika bunu niye böyle yapıyor diye çok soru da geliyor. Karbon salınımı azaltmak için, yakıt tüketimiyle belli başlı trikler var. Bunları hamleleri yapmak için.
Evet.
O yüzden bu araçlar yüksek sıcaklıklarda çalışıyor.
Tabii canım, bir beş T S I'lar mesela gazla yüz yirmi oluyor.
Evet, yani su sıcaklığı acaba hararet... Hayır, böyle değil. Termostat açma dereceleri farklı, motor yazılım spesifikasyonları farklı.
Evet. Onun da hatta yazılımı var değil mi? Termostat yazılımı yapıyorlar mesela.
Tabii ki evet. Hı hı.
Aşağı çekiyor.
Benim yaptığım B kırk sekizlerde işte N, N kodlu motorlar biliyorsun N on üçtür, N yirmidir.
Evet.
Bu kodlu, bunlarda da yapıyorum bu arada termostat yazılımını. B kırk. Onun dışında burada diğer değerler hani çok gözüküyor mu bilmiyorum ama intake air temperature'leri, arabamızdaki emme manifoldu sıcaklığını özellikle.
Hı hı. kırk iyi midir şu anda mesela?
Şu an gayet iyi. Trafikteyiz zaten.
Hı hı.
Havada soğuk, kaç derece şu an? on sekiz derece gözüküyor.
on sekiz derece, evet. yirmi derecenin altında.
Gayet, aynen gayet normal. Hani yağ sıcaklığına geleyim.
Hı hı. doksan sekiz.
Bunu şöyle ifade edeyim. Kullandığınız yağın kalitesiyle çok alakalı bu durum. Onu açık ve net söyleyeyim. Hızlı ısınıyorsa bilin ki bir problem var. Bir anda hızlı bir ısınmadan bahsediyorum. Eğer bir üç yüz V değilse ya, özellikle söyleyeyim. üç yüz V biliyorsun yarış teknolojisi ester kor.
Doğru.
Aynen öyle. Egzoz gazı sıcaklığına niye bakıyorum? Onu ifade edeyim. Egzoz gazı sıcaklığı artık dokuz yüzün, dokuz yüz ellinin, işte binin, bin ellinin araba kısmaya başlayacaktır ve bu arabanıza zarar verir. Ya bahsettiğim dereceler turboyu açtığınızda biliyorsun N on üçlerden nar gibi oluyordu ya.
Evet.
Bu araçlarda da oluyor. Kötü yakıt havaya karışımı ayarlanırsa eğer yazılımda bunlar insanların başına gelebiliyor. Onun için bakıyorum. Mesela sen gazladığında düştüğünü görebiliyorum ben buradan direkt. Bu da sağlıklı olduğunu ifade ediyor. Bir noktanın üstüne çıkmaması lazım abiciğim.
Çok güzel. Kerem, peki sen neler yapıyorsun abi? Şimdi e, gizli özelliklerini açıyorsun arabanın.
Hı hı.
Bunu, bu okey.
Tabii.
B M W olsun, V A G grubu olsun. Bunun üstüne çalışıyorsun.
Evet.
Ee, onun haricinde şanzıman yazılımlarımız var. B M W grubuna özel.
Evet. Aha. Yine V A G'da da yardımcı oluyor.
Yine V A G'da da D S G kalibrasyonlarında birçok şeyde desteğim var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, onun haricinde e, başka yaptığın neler var? Mesela M üç modül takabiliyor musun?
Evet. Buyur abi.
Peki e, M üç gösterge, M üç modül çok fark ediyor mu?
Aha.
Yani ne katıyor, ne sağlıyor? Göremeyip görebildiğin bir şey var mı yoksa sadece bir görsel farklılığı mı var?
Aslında var. Ne diyeceksiniz? Biliyorsunuz, e, I D, yani curve ekranlarda I D sekiz, sekiz buçuk yeni ünitelerden bahsediyorum artık. Bunlar da biliyorsunuz artık yazılımdan sonra araç iki yüz altmış bir üzerini göstermiyor.
Evet.
Ya kullanıcılar bundan çok müjdarip yani. Ben bunu nasıl göreceğim vesaire, kaç yaptım, kaçta gittim bilmiyorum.
Hı.
M modülde böyle bir avantajımız var. Öyle bir hız sınırınız yok artık. Onu kaldırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Araba ne gidiyorsa görebiliyorsunuz. Bu bir avantaj.
Doğru.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Neredeyse aracınızın o iki yüz altmış bir kadran kilidini kaldırmanın biraz daha bir buçuk kat parasına falan M modüle sahip olabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir opsiyon varken de insanlar M modülü daha çok tercih ediyor.
Hı hı.
Görünüş olarak da G seksen M üç, G seksen iki M dördün teması geliyor araca. Yani araba da ona dönüşüyor açıkçası. Öyle bir avantajı da var.
Hı hı.
Hani M modülle bu özellikler biraz daha oyuncaklar geliyor diyebilirim.
Bu I D sekiz buçuklarda mesela ön tarafa e, navigasyonu yansıttığında yolu falan gösterme yine M modülde de.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Yine M modül. Tabii tabii. Yine konfort moddayken ortada büyük bir haritanız oluyor.
Hı hı.
Buradan Apple Maps, işte Google Maps ne kullanıyorsunuz? Apple Maps de biraz daha uygun çalışıyor. Ee, bunları görebiliyorsunuz. Anlık olarak değerleri, yolları takip edebiliyorsunuz. Çok güzel bir avantajı oluyor.
Hmm. Evet. E, head-up zaten standartında varsa o yine devam ediyor.
Olan araçlarda. Evet. M modülde head-up'ın teması da değişiyor.
Aa, onu bilmiyordum bak.
Tabii ki, tabii ki tabii. M modülü taktığınız zaman head-up'taki tema da değişiyor. Onu da söyleyeyim. Güzel bir tema geliyor yani aracınıza.
Hı hı.
Bir de daha şık duruyor bence. Hani sonuçta bir M üç M dört gibi bir tema ekleniyor araca ve öyle duruyor.
Doğru, doğru. Hı hı.
Bir de şunu önereyim. Bu araçları kullananlar genelde çok dikkat etmiyor bu duruma ama sende de şu an mevcut M Performans frenler.
Evet.
Bunları da getirebiliyoruz. Bir de yani bunu tavsiye ediyorum özellikle. Yani fren çok farklı.
Kronik arka balata tüketme sorunu var standart frenlerde arkadaşlar.
Hı hı. Evet, evet maalesef.
Çok hızlı bitiyor.
Hı hı.
M diske geçiyorsunuz, kafanız rahat. O arka balata sorunu da düzeliyor ve peş peşe frenleme yapın.
Evet.
M disk arkadaşlar duruyor.
Evet.
Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Bakın bir arabanın gitmesi kadar durması mesele. Yani yüz yetmiş beygir hali de zayıf bir güç değil.
Kesinlikle.
Gazladığınızda gidebiliyor.
Evet.
Akıcı yürüyor. Bir bakıyorsunuz birden yüz kırk, yüz elli, yüz altmış gidiyor yani araba. E, tık diye durmanız gerektiği durumlar icap ediyor.
Evet. Kesinlikle.
En güzel yatırımdır. Güzel bir lastik, güzel bir fren sistemi.
Kesinlikle.
Kaf-
Şunu da ekleyeyim mi abi, hani lafını bölüyorum, özür dilerim ama frenleri yaptırıyor arkadaşlar. Yani genelde kullanıcılar benim frenlerim tutmuyor diyor. Çünkü freni kodlatmamış.
Ha, evet, basınç değerleri farklı.
Evet yani
Ya da gidip e, fren merkezini değiştirmemiş.
evet.
Ya fren merkezini değiştirmek zorundasın.
Evet.
Çünkü o bir bütün arkadaşlar.
Aha. Ya M Sport kaliperlerden bahsetmiyorum. Direkt M Performance'ın kendi kitinden bahsediyorum.
Evet.
M Sport'ta tercih edilisi bir fren. Yine stoktan daha çok daha iyi ama hani bahsettiğimizde bu güçlerde bence M Performans kesinlikle olmalı yani araçta.
Evet. Kesinlikle.
Açık konuşayım. Kodlaması için, yine montajı için, yine getirmesi için yardımcı olabiliriz.
Ben bu arada depoyu da Sakarya'da fulllemiştim.
Aha.
Bildiğim kendi benzinliğimden alamadım.
Heh.
Katkıyı ekleyeceğim diye.
Onu evet, onu fark ediyoruz yani onun şu an çıktıları var doğrusunu söylemek gerekirse.
Hı hı.
Hani bunu da özellikle ekleyelim. Pompa yakıtınız çok çok kötüyse hani bu ürün mucizeler yaratamaz. Yani onu söyleyeyim.
Anca oradaki kötülüğü işte tolere ediyor. Yukarı çekiyor onu.
Aynen öyle. Heh, aynen öyle. Bir şekilde bir noktaya taşımaya çalışacaktır yani onu özellikle ekleyeyim.
Hı hı.
Ama aracın şu an genel gidişatıyla alakalı bir problem yok gayet.
Timingimiz on sekiz on dokuz bandında mı şu anda?
Stabil yürüyor. on sekiz, on dokuz, on yedi. Yani biraz daha iyi olabilirdi ama dediğim gibi sen zaten kendi yerden almadığını sen söyledin.
Yok. Sakarya'da doldurmak zorunda kaldım çünkü katkı attım, depoyu fulllemek üst-, üstüne yaptım.
Evet.
Bir depo olacak şekilde kullandım ki Sakarya'dan dönerken aracın istekliliği, tepkisini, her şeyini aldım. E bir de günlükte şimdi gel git kullanıyorum.
E tabii.
Orada da bir deneyim yapmak istedim.
Hmm. Ama günlükte bir vuruntu vesaire hiçbir şey hissetmiyor.
Hiçbir şey yok.
Öyle bir şey hissetmiyor.
Silkelenme falan hiçbir şey yok.
Aynen.
Bir akşam trafiğinde <laughs> hem güzel bir sohbet, güzel bir vlog çektik. Hem teknik anlamda ciddi bilgilendirmeler yaptık. Biliyorsunuz ben araç incelemeleri, bayi incelemeleri, kıyaslama testleri, vloglar, uzun yol seyahat testleri, e, içerikleri oluşturuyorum. Bu da böyle bir bilgilendirici video oldu.
Hı.
Bir B M W kullanıcısının bu aracın kroniklerinden tut, şanzımanından tut, motor karakterine kadar her şeyini bilmesi aslında bir kültürdür de.
Tabii ki, tabii ki.
Aynen. Bunu da öğrenmiş oldu bu video vesilesiyle.
Hı hı. Kesinlikle yani.
Hı?
Detaylı tüm bilgiler için ulaşabilirler yani öyle bir kısıtımız kesinlikle yok abi.
Eksik olma. Yeni testlerde, yeni içeriklerde arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim. Kardeşim.